Tabii İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmiş olmamız burada şiddet anlamında karşımıza gelen en büyük argümanlardan birisi. Ama ben mecliste, daha önceki meclis konuşmalarımda ve bu yeni mecliste de yaptığım konuşmada şunun altına özellikle çizdim. Biz AK Parti grubu olarak şiddetin kimden geldiğine, kime yöneldiğine bakmaksızın ve türüne bakmaksızın şiddetin tam karşısındayız dedim. Ve bence bu konuyu az önceki konuşmacı genel siyaset yaparken müdahale de etmedim. Müdahale edilmesi gereken de bir konuşmaydı aslında. Ama neden müdahale etmedim biliyor musunuz? Bakış açısını anlayabilin diye. Ben kadın cinayetlerinin, toplumdaki şiddetin kime karşı olursa olsun bu sayılara hapsedilmesini kabul etmiyorum. Çünkü mesele bu sayılarda değil. Bugün bu sayılara ulaşabiliyorsanız da AK Parti hükümetinin CEDAW'ı uygulaması sayesinde bu sayılara ulaşıyorsunuz. CEDAW uygulanmadan önce kadına karşı uygulanan şiddetle ilgili elinizde sağlayacak, tutabileceğiniz bir veri bile yoktu. Ve bugün sadece bize sayılardan bahsediyorsunuz. Şimdi size kesmesinler lütfen, müdahale etmesinler.
Bir saniye izin verir misiniz?
Sanki İstanbul Sözleşmesi yürürlükteyken hiçbir kadın ölmemiş gibi, kimse şiddete maruz kalmamış gibi davranamazsınız. 6284 sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi'nden 3 noktada ayrılır. Bu 3 noktadan birisi aile içi şiddetin tanımlanmasıdır. Diğeri koruyucu ve önleyici tedbirlerin tanımlanmasıdır. Diğeri de yine toplumsal bir kavramla tartıştığımız, üzerinde tartıştığımız toplumsal cinsiyet eşitliği kavramıyla alakalıdır. Koruma, önleme ve cezalandırma anlamında 6284 sayılı kanunun İstanbul Sözleşmesi'nden hiçbir farkı bulunmamaktadır. Ve bizim İstanbul Sözleşmesi'nden çıkış sebebimiz de bu üç noktada koyduğumuz şerhlerdir. Bu da az önce benden önceki konuşmacının bahsettiği, bakın orada tabloda gördünüz. En fazla şiddet aile içinde uygulanıyor. Kadınlara yönelen kadın cinayetlerinin yaşandığı, en fazla yaşandığı nokta ev içi oluyor. Eşinden geliyor, ailesinden geliyor. Ve biz aile kavramının altını çizdiğimiz için İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık. Bununla birlikte 2022 yılında, şimdi burada elinize aldığınız metinlerle konuşmak çok kolay arkadaşlar. Çok kolay. Sorunun neden kaynaklandığını anlatmadan sayılarla, elinize aldığınız metinlerle konuşmak çok kolay. 2022 yılında Kadına karşı şiddetin ve kadının hayatına kastedilmesinin katalog bir suç olduğundan, bir tutuklama sebebi olduğundan burada elinizdeki metinlerde bahsetmemek çok kolay. Israrlı takibin suç olduğunu anlatmamak çok kolay. Ya da artık o kravat indirimi diye bahsettiğiniz indirimin geçen yıl ortadan kaldırıldığını söylememek, siyaset yapmak için çok kolay aslında. Biz meselenin kolay tarafında değiliz. Bugün dünyada çöken değerlerle mücadele ediyoruz. Sadece Türkiye olarak değil, her birimiz. Bugün Gazze'de bir insanlık suçu işleniyor. Kadın, çocuk, insan, eşya, erkek fark etmeksizin bir katliam yaşanıyor ve bu katliama karşı bütün dünya sessizliğini koruyor. Burada bazı değerler çökerken biz sadece şiddeti sayılar üzerinden değerlendirirsek eksik kalır diyoruz. Bugün şiddet bütün dünyanın problemi.
Müdahale etmeyin arkadaşlar.
Sadece kadına karşı, çocuğa karşı, hayvana karşı, canlıya karşı intihar bile Sayın Başkan. İntihar bir suçtur. Kişinin kendine zarar vermesidir. Kişinin kendine yönelttiği şiddetidir. Bugün baktığınızda Finlandiya intiharda en yüksek oranlara sahip ülkelerden birisidir. Bugün kadına şiddet, dünyada her üç kadından biri şiddete maruz kalmaktadır. Pandemiyle birlikte bu oranlar giderek de dünyada artmıştır. Elbette ki ülkemiz de bu durumdan ve bu sonuçlardan etkilenmiştir. Ama biz burada ortak bir dille şiddetin temelini, agresyonun temelini inceleyerek bir sonuca varmak zorundayız. Yoksa ben bugün sayılardan bahsederim ama yine yarın kadınlar ölmeye, çocuklar istismara uğramaya devam eder. Psikolojik, sosyal nedenlerden bahsedebildiğimiz noktada aslında bu sorunu temelden çözeriz. Ben burada masal evlerini kapatmayın dediğimde aslında sebeplerden birisi de bu olur Sayın Başkan. Neden biliyor musunuz? İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak siz şehirde kesişim noktaları oluşturursunuz ki sosyal ekonomik durumu iyi olmayan kadınları hayata dahil edersiniz, sosyal hayata dahil edersiniz ve bu kadınların hem sosyalleşmesi hem de maruz kaldığı şiddeti iletebileceği bir kanal oluşturursunuz. Ya da siz Sayın Başkan, Buca'da Hasan Ağa Bahçesi, Aşık Veysel'deki, Bornova'daki Aşık Veysel gibi daha fazla rekreasyon alanı bu şehre kazandırırsınız, daha fazla spor alanı bu şehre kazandırırsınız ki işte bir önceki konuşmacının bahsettiği gibi gençler farklı alt gruplara, dijital ortamlara girip buralarda farklı alt kimliklerle şiddete daha az yönelir, uyuşturucuya daha az yönelir. Aslında biraz kendimiz olarak, yani şiddeti kendimizden başlayarak suya bir taş attığınızı düşünün.
Ve o taşın oluşturduğu haleler gibi düşünün. Burçin olarak ben kendimden başlayarak yetiştirdiğim evladımı yetiştirme şeklim, ve oturduğum binadaki komşularıma davranış şeklim ve sizler yerel yöneticiler olarak ilçelerinizde bu şiddetin, istismarın sebeplerini ve sonuçlarını sayılarla değil, bilimsel ve akademik olarak inceleyip cevaplar bulursanız bence ortak bir dille belki de yarın hiç bu şiddetten bahsetmiyor olmayı ümit ederim ama belki de azalır ve belki de daha güzel günler yaşarız hep birlikte.
8 dakika oldu.
Şiddete karşı, kime karşı olursa olsun ve nasıl olursa olsun ortak bir dil oluşturmanın suçlamayla bir sonuca varılamayacağının altını çizerek ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Yağmur Hanım buyurun, sizin de adınız var zaten. Buyurun.
Bu konuyla ilgili konuşma yapıldığı için konuşmayacaktım. Fakat detaylandırma gereği duyuyoruz. Çünkü Burçin Hanım'ın verdiği bilgilerden sonra bir bilgi kirliliği yaşandığını düşünüyorum. Şimdi kronolojik sırayla gidelim o zaman. 6284 İstanbul Sözleşmesi'nin getirdiği yükümlülükle gelen bir kanun. Dayanağa kalktı. 6284 yaşıyor. Kronolojiye geri dönüyorum. Hatırlanır mı bilmem, 2002, bizler çocuğuz o zaman. Nahide Opuz var. 36 kere savcılığa başvurmuş. Öldüm ölüyorum diyor. Kadının sesini duyan yok. Nihayetinde de annesiyle birlikte peşindeki eski eşinden kurtulmak için yaşadığı şehirden taşınırken eski eşi Nahide'yi değil annesini öldürüyor. Nahide'nin peşini annesini öldürmek yetiyor mu, bırakıyor mu? Bırakmıyor adam kadının peşini ve nihayetinde Nahide diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurayım, beni koruyacak başka yer kalmadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaşam hakkının ihlal edildiğinden, işkence yasağının ihlal edildiğinden, bir de bir madde daha var, ayrımcılık yasağı, kadınların erkeklere karşı korunmadığından bahisle, ayrımcılığın gerçekleştiğinden bahisle AİHM'e başvuruyor. Nihayetinde de AİHM oy birliğiyle Türkiye'yi tazminata hükmediyor. Ayrımcılık yasağını evet koruyamadı diyor. Şöyle diyor, toplumsal cinsiyet eşitliğine değiniyor. Ve diyor ki Türkiye şiddet gören bir kadını defalarca kez savcılığa başvurmasına rağmen bir takım örf, adet, gelenek, namus adı altında getirilen toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanamaması sebebiyle koruyamadı diyor. Ve bu karar bir ilk oluyor. Avrupa açısından da şu anlamda bir ilk oluyor. Az önce onu anlatmaya çalışmıştı aslında meclis üyemiz. İlk defa aile içi şiddet uluslararası anlamda bir hak ihlali olarak kabul ediliyor. Ve bu Avrupa'da da bir ilk olarak geçiyor. Bu yüzden de milat kabul ediliyor. Ve böylelikle Ülkeler çalışmalara başlıyor. Bu çalışma o zaman İstanbul'da başladığı ve imzaya açıldığı için adı İstanbul Sözleşmesi oldu. Şerh koymadan tek imzalayan, ilk imzalayan ülke de Türkiye'ydi. Neden biliyor musunuz? Bu verilen ilk karar sebebiyle, AİHM'in söylediği şeyler sebebiyle. Fail nasıl savunma yapmıştı biliyor musunuz? Annesini öldürdüm çünkü ahlaka aykırı davranışları vardı. AİHM dedi ki senin subjektif namus anlayışınla bir kadına yaşama hakkı veremeyiz. Kadını öldürmeye kalktım çünkü evde yemek yapmamıştı. AİHM dedi ki sen toplumsal cinsiyet anlayışına göre hiçbir kadını dövme hakkına sahip değilsin. Buradan sonra İstanbul Sözleşmesi doğdu. Evet, az önce bahsedilen tedbirler belki 62-84'te olabilir. Zaten İstanbul Sözleşmesi de şunları kapsıyordu. Şu anlamda da bir ilk, tekrar söylüyorum. Kadın hakkı ihlalini uluslararası anlamda tanıyan ilk sözleşmedir. Burada da dört ana başlığı vardı. Önce önleyelim, ondan sonra koruyalım, soruşturma aşamasında da cezasızlığa engel olalım ve toplumsal cinsiyet eşitliği ekseninde politikalar getirelim demişti. Bu politikalar kapsamında bizim ülkemizde de 62-84 sayılı kanun ve yönetmeliği çıktı. Barolarda, Burçin Hanım da bir avukat bilir, barolarda kadın hakları merkezleri, çocuk hakları merkezleri kuruldu. Savcılıklar aile içi şiddeti önleme olarak görev aldı. Yine kollukta aile içi şiddeti koruma birimleri oluşturuldu. Bunlar İstanbul Sözleşmesi'nin devletlere yükümlülük getirmesi karşılığında bulunan şeylerdi. Dolayısıyla zaten 62-84 var, İstanbul Sözleşmesi'ne ne gerek var diyemeyiz. İstanbul Sözleşmesi'nin yaptırımı sonucunda oluşmuş şeylerdi. Evet, o dönemde kadın cinayetleri sıfıra inmedi ama o yukarı tırmanan istatistik devlet kadınların arkasında durduğu için aşağı inmeye başlamıştı. Fakat ne olduysa bir gece ansızın o uluslararası sözleşmeden çıkıldı. Şerhsiz ilk imzalanan sözleşmeden. Dolayısıyla bundan sonra da bununla da yetinilemedi. İnfaz kanunu şunun için vardır, infaz hükümleri, ıslah ve caydırıcılık. İnfaz kanununda daima aflar geldi, değişiklikler yapıldı. Cezalar da caydırıcılığını yitirdi. Ortalıkta kime kaldı? Bahsettiğimiz bu kişilere. Sonrasında ne oldu? Milyonlarca Nahide Opuz oldu. Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi ne? Böyle gereksiz bir şeymiş, yeterince koruma sağlamıyormuş ya da ondan sonra gelen 62-84 yeterliymiş gibi lütfen yansıtmayalım. Bir avukat olarak hele bunu hiç yapmayalım.
Teşekkür ederiz. Söz sırası Sayın Hacer Taş'ta, sonra da başkanıma söz vereceğim. Buyurun efendim.
Saygıdeğer başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Şimdi Aslında kadın cinayetleriyle ilgili ben de bir konuşma hazırlamıştım ama konu çok arkadaşım tarafından konuşulduğu için sadece birkaç şey eklemek istiyorum. Bütün bu konunun aslında özeti toplumsal bir çürüme. Yani toplumsal çürüme, bir toplum kendi kendine çürüyebilir mi? Tabii ki hayır. Bir toplum nasıl çürür? Bir toplum toplumsal eşitliği sağlayamayan siyasi iktidarın politikalarından dolayı çürür. Bu nedenle biz defalarca diyoruz ki kadın cinayetleri politiktir. Evet, kadın cinayetleri politiktir ve biraz evvel arkadaşım, Burçin arkadaşımın söylediği şeyi de bir lütuf gibi görmüyorum açıkçası. Bu ülkede yaşayan tüm kadınlar, tüm bu toplumun fertleri olarak biz o bilgilere ulaşma hakkına sahibiz. Bu bir lütuf değil. Öncelikle bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar günde belki de 3, belki de 4 kadın cinayete kurban gidiyor. Bunun adı bir cins kırımıdır. Cins kırımı dediğimiz şey, yani birçok arkadaşım da bunun tanımını elbette ki biliyor ve bu da devletin politikaları, uyguladığı politikaları sonucu ortaya gelen bir şeydir. Demek ki ne yapmak lazım? Bu konuyu bu kadar basite indirgemeden bireylerin ruh sağlığıyla, madde kullanımıyla vesairesine bağlayarak değil, bununla ilgili ciddi önlemler almak lazım. Ben isterdim ki bir gün Hamza Dağ Başkanları bir müjde daha versin. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönüyoruz. Artık bu ülkede çok fazla kadın, çok fazla çocuk cinayete kurban gidiyor. Asıl benim için özellikle son günlerde açık konuşayım, kalbimin üstüne bir öküz oturmuş gibi yaşıyorum. Bunu birçok arkadaşım da böyle yaşıyordur ve artık o videoları, o açıklamaları dinlemek, görmek istemiyorum. Eminim birçok arkadaşım gene aynı duyguları paylaşıyordur. İsterim ki Karşıyaka Stadı'ndan önce böyle bir müjde versinler bize. Biz kadınlar ve çocuklar için bu çok çok daha geçerli bir müjde olurdu. Bunu da belirtmek isterim. Cehennem neresiymiş? Cehennem sizin acı çektiğiniz yer değil, sizin acı çektiğinizin duyulmadığı yermiş. Biz kadınlar ve çocuklar olarak bu ülkede çok uzun süredir cehennemin ta kendisini yaşıyoruz. Ve artık bu cehennemi yaşamak istemiyoruz. Evet, İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmesini istiyoruz. 6284 var ama onun garantörü olan İstanbul Sözleşmesi yok. 6284'ün de uygulanmasını istiyoruz. Kadına, çocuğa ve tüm canlılara uygulanan şiddetin bir insanlık suçu olarak kabul edildiği bir ülkede yönetilmek dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum.
Yıldız Başkanım buyurun.
Başkanım, hukukçu meclis üyelerimiz gayet güzel anlattılar da ya biz burada ne konuşuyoruz? %50'yi diğer %50'den korumayı konuşuyoruz. Ya ne kadar acı bir şey bu ya. Bütün insanlığın sebebi kadın zaten. Kadın olmasa insanlık yok. Bu bizi de aşar başkanım, bu meclisi de. Bu hükümetin görevi. %50'yi %50'den korumak için. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Teşekkür ederim.
Sağ olun.